Well, these stats confirm how poor their finishing has been.
Robbie. Alps.
Their general build-up play until that final shot's been excellent, and they really should be out of sight by now.
Lan ben doğru, ben doğru, ben doğru, ben doğru. Üstün tecrübe, üstün tecrübe, üstün tecrübe. Yılların oyuncusu, yılların oyuncusu.
Will they live to regret it?
Temiz. Yılların oyuncusu. Ha, kay orospu çocuğuna kay. Orospu çocuğu. Kanka yemeyelim. Kanka adam beni tanıyor. Adam çok şiştik. Kaçarsın. Peter ne yapıyorsun?
<laughs> Ne oluyor lan?
Rob gideceğim. Gideceğim, gideceğim Rob. Rob. Ata çıkışımıza bak. Rob gör burayı.
Bir daha.
Rob.
<laughs> Ne oluyor?
Ya. Rob'a ne yaptınız? Rob'a ne yaptınız?
<laughs>
Offside tuzağı.
Offside tuzağı.
Abo şu an çok gevşeyiz kanka. Ben bundan sonra mitik antrenmana gidiyorum bir de. Pas pas.
Koş koş koş.
Koştum koştum koştum. Geçtim lan bu gevşe. Düz pas atıyorum lan sana, al lan.
Acayip bir orta aç. Ya ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Rezil herif.
Oğlum düz sert pas attım. Vallahi düz sert pas attım.
Sert pas niye atıyorsun? Sert pas niye atıyorsun?
Kanka geç.
Üçgen atsan bile geçerdi ya. No düz üçgen.
Rob.
Helal.
Lan kes lan sesini. Ne anlatıyorsun lan bana?
Geçtim.
Sikerim lan şimdi.
Ya yapma ya. Amına kodum malı ya.
Neyse.
Sorumluluk, sorumluluk.
Kayarım.
Kanka Rafs.
Robi kayacağım.
Kanka dur, çok rezil yap.
Rafael ben de kayabilirim.
Yapma yapma kanka.
Atamaz. Oha çok iyi vurdu ama.
Kanka yeter yapma. Kanka.
Tekir ama.
Ya ne gerek vardı buna ya?
Fena fena.
Yetişemeyeceğim kanka. Süle! Orospu çocuğu.
Well, the fans...
Niye yapıyorum bunu? Bu maç niye bu hale getiriyorum bu maçı kanka?
Sen fiilen trollüyorsun kardeşim maçları. Ama
E kardeşim az önce diyordun ki ben misajlık yapıyorum işte konuşuyorum ediyorum. Sen flame sen kime flame atıyorsun oğlum?
her normal böyle hata frame atıyor.
Senin ben amına koyarım. Sen kime flame atıyorsun lan?
Bak, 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 bahane buldu kendine. Evet, bahanesini kullanıyor.
Yeşil.
Bravo.
Hadi dedim çevre şu uçağı ya. Adam çok kötü kanka. Talisca!
Ama böyle yaparsan kanka, böyle yaparsan şu Allah'ın bize ikram ettiği golü kanka böyle yaparsan atamam, yenemeyiz kanka.
Well, he needed to score there.
Oğlum iyi yaptım lan bence. Oğlum iyi deneme lan bence. Ah yeşilisi patladı abi ya. Yohan şimdi.
Yeah, that's frustrating because he's just
Yohan içeride misin?
İçerideyim, içerideyim.
impatient there. He doesn't need to make his movement quite so early.
Umurumda mı? Ah siktir.
Aptal herif. Aptal.
Süle adam. <laughs> Süle ne ya? Canavar gibi.
Olur
Alphonso Davies. Alfonso.
Lan ben de canavar gibi.
Millet. Mükemmel.
Tamam 2-1 bak. 2-1 2-1 abartma.
Sül.
2-1 kaybetmediğin sürece sıkıntı.
Ah.
Bak kaybetme kanka. Bak kaybetme kanka. Kaybetme. Kaybetme.
Pitts.
Pisse de kaybetme.
Muhammed'i gör. Muhammed kaçtı. Lebruçken'i yapıştır bana güven. Muhammed Salah. Haaland içeride misin?
Haaland içeride.
E peki bu benim umurumda mı sanıyorsun? Muhammed. Lan nereye gidiyorsun lan? Met.
Yapma. Yapma ya. Bir tane de atak kanka. Bir tane de atak. Bak S tier gevşeklik yapma şu an bak. S tier bu bak. S tier yapma bak. Pozisyona girelim öyle yap gevşek. Kanka vallahi yapma la. Pozisyonu hazırlayak bir ondan sonra yap. Bak.
Ya.
Hayır. Siz gideceksiniz sanırım.
Ulan ben mesele benim fotoğrafım var. O fotoğrafı bilen var mı? O fotoğrafı ben evime astım lan. O fotoğrafı ben telefonumun ön kamerasının şeyini yaptım.
Bu şut için çok geçerli bir bahane.
Not a bad effort though.
Farkında mısın lan?
Yürü o zaman. Aha Q. Bravo. Q gidecek. Ricardo Quaresma.
Ya aptal herif. Aptal. Aptalsın sen.
Well, you're right. He decided to go for the
Salak.
Ah.
Öyle oradan trivela nasıl vursun adam?
power. Control.
Amına kodum malı.
He'll be furious with himself.
Aha.
That's a big miss.
Marcos arka direk.
Q mu? Oğlum ben her yerden trivela vurabilirim.
Rooney. Ah, ah kalp krizi geçireceğim. Kalp krizi geçireceğim. Ah.
Niye? Şunu niye atmıyorum değil mi kanka? Anlamıyorsun.
Ha Sculptor niye yukarı?
Anlamıyorum.
Ben onu anlamıyorum. Adam kaleciyi de çekmiş.
Ya ne anlatıyorsun amına koyarım seni şimdi sikerim ben ha. Josh görsene. Ferenc.
Yapıştır. Neden yakını? Neden yakını? Amatör adam. Amatör adam neden yakını?
Oğlum Ferenc.
Unbelievable.
Ne diyorsun amatör amatör lan?
Pas ver, pas ver. Hayır bu bahanen değil.
Ne amatör adam lan?
Hayır ya.
Felipe.
Filipe.
Salak geçer. Salak geçer gider buradan. Adamsın lan sen. Benim adım Muhammed lan. En sevdiğim pozisyonlar.
Burada orta açarsan iyi bir insansındır.
Baba değilimdir belki de. Sergio. Çok hızlı bir atak.
Son hücum, son hücum.
Neymar gidiyor, Neymar gidiyor. Bekle. Yolla. İşte bu pas. Pele orada mısın?
Buradayım.
Neymar.
Gerizekalı. Şunun komik, eğlenceli olduğunu düşünüyor ya. Acınası kısım o.
Ve X ver, X ver.
Yok abi sen uslanmaz bir gevşeksin.
Böyle
Böyle attı, böyle attı. Bu yapacak hiçbir şey yok.
Struggled to get it away properly. Will he find the net?
Böyle bir şansımız var. Sen böyle vurdun. Sen bunu 4 bar vurdun.
Cleared away comprehensively.
Oğlum ya.
Sakın başka bir şey söyleme, inanmam. Buna 4 bar vurduğunu biliyorum.
Lan temiz vurdum. Vallahi temiz vurdum aslında da.
In a great position. With only a one-goal lead, they're never going to be able to relax.
O an bir oyun takıldı biliyor musun moruk? Miles şimdi.
Ball's gone. The pressure was high, and they could be in here.
Ne gerek vardı buna?
Goal!
Kanka ben.
What a match this is turning out.
Aa.
Ya ne gerek var kanka? Ciddi soruyorum bak. Harbi diyorum, ne gerek var buna kanka?
Contest 1-1.
Nasıl bilmiyorum.
Lorenzo Insigne. I don't think he'll be proud of that challenge.
<laughs>
And Mohamed
Oğlum.
Pas alırım, X alırım,
Salah now.
Ters köşe plase.
üçgen alırım, her şeyi alırım.
Chance maybe.
Ters köşe plase çekti.
1-0 kanka. Bak yeminle %100 golümüz vardı. Bir de kırmızı yedirdin kanka. Bak yine aynılarını yapıyorsun.
Red card. Let's see.
Ya hayır ya ama gol yemedik daha.
Kanka bu Orkun Kökçü neymiş ya bu? Oo.
Aptal.
Dangerous looking through ball.
Kankam süper oynuyoruz.
To square the game.
Çok iyisin.
Oh, he's really opened them up here.
Pas geçmesin.
Just couldn't capitalise there.
Böyle şeyler olmasın.
Manuel çok iyi kalecisin lan.
And with the goalkeeper.
Ben de çok iyiyim lan.
Yapma bunu. Bunu yapma.
Nasıl lazım kanka ya? Onu sikeyim.
Süle.
Herifin denemeye bak.
Niklas.
Yapmaz. Üf, yapma da demeyeceğim. Savunma da sarmıyor ya.
Niklas Süle.
Well, I think just lost his focus for a second.
Duramıyorum şu an.
Sül.
Isco.
Sül.
Yemeyek.
Sül varken yemezsin lan.
Well, he keeps going.
Ben varım lan.
And here's how it looks for Dons. Alban Lafont is the goalkeeper.
Sül.
Javier Zanetti plays with Yuri Berchiche in the fullback positions.
Tali gidiyor, Tali gidiyor.
Luka Modric plays alongside Isco in the centre of the park.
Tali. Çık bırakacağım.
And higher up, Emilio Butragueño starts with Luis Suarez.
Elim alt tuşunda.
Sıkıntı yok ya.
Piece of defending.
Rooney görebilirsin.
De Bruyne.
Süper oynuyorsun sen şu an.
And Mateus has it. De Bruyne.
Bravo lan. Oğlum çok cansın. Öyle pas diyorsun bana.
Ronaldinho.
Rooney.
Paslı paslı.
Rooney.
Gör. Marcus'u gör.
Well, terrific skill. And a goal kick will be next.
Ya Allahsız köpek. Allah Allah.
Enough with that attempt at finishing.
Hayır burada yapma. Burada yapma. Sevmiyorum. Hayır. Hayır. Yapma.
Kort. Hoppala.
Tackling and winning the ball to boot.
Oğlum salak mısın ya?
And the referee is quite rightly letting it go. And that's easy for the keeper.
Bana mı dedin lan?
Hayır demedim. Kimse demedim.
Diyemezsin zaten lan.
Well, at first glance.
May just be the impetus they need, as they certainly haven't been at their best today.
Gens. Gens. Ah.
And space for the cross.
Cancelo.
Oo vallahi çıkacağım ya. Speed up'la giriyorum ben. Devam. Şu an devam edebilirsin.
Bacını sikeyim.
Geldi oyunum.
Ananı sikeyim. Üst kanat.
Üst kanatta gerizekalı ya. <laughs> Üst kanat.
Well, into an attacking position. It's not too late for them.
Plase mi çekecek? Ulan spin.
Joao Cancelo. And here's Dembele.
Kapatalım, iyi kapatalım. İnternetimi yemeyelim.
And a fine tackle.
Kalkayım.
Can they hit the break?
Kaybederim.
Al şunu. Pek pek gör. Pek gör. Pek gör. Hadi oğlum.
Really nice ball.
Adamsın.
En aşağıda, en aşağıda Ronaldo'ya orta.
Bacını sikeyim.